Ve eşinin eski sevgilisiyle tatile çıkan Can Bonomo'dan konuşulanlara yanıt. Yapmayalım o yüzden. Ünlü şarkıcı Can Bonomo, eşi Öykü Karayel ve eşinin eski sevgilisi Bartu Küçükçağlayan ve onun eşiyle beraber tatil yaptı. Bonomo, Uçan Kuş muhabirinin kendisine "Çok eleştiri aldı ne söyleyeceksiniz?" sorusunu yöneltmesi üzerine "Bir şey söylemeye gerek yok. Bartu benim çok yakın ve samimi bir arkadaşım. Öykü de eşim ve en sevdiğim insan. iki bin yirmi yılındayız. Sonra kadına şiddet diye kadın cinayetleri diye ağlıyoruz. Böyle şeyler yapıyorsunuz televizyonlarda diye. Yapmayalım o yüzden" yanıtını verdi. Maşallah. Öykü Karayel, Can Bonomo, Bartu Küçükçağlayan, Merve Özgüle çiftlerinin birlikte tatil yapması magazin gündeminin en çok konuşulan olaylarından olmuştu. Uçan Kuş muhabirinin kendisine "Çok eleştiri aldı ne söyleyeceksiniz?" sorusunu yöneltmesi üzerine Can Bonomo ee, bir daha aynı şeyi okumaya gerek yok. Böyle işte e, leğen neyse.